Evet arkadaşlar, şimdi ne geldi? Bir tane daha Duelist Nexus geldi. Bunu da bir inceleyelim mi? Ne dersin? Haydi bakalım. Ailemiz büyüyor. Ve sonuncu kartımızı da açtık arkadaşlar. Beni izleyip takip etmeyi unutmayın. Beni unutmayın arkadaşlar. Güzel kart videoları açıyoruz. Seviyorsanız bu videoları takip edip beğenip kanala destek olabilirsiniz. Ne kadar seviyorsunuz kanalı. Bir baksana hep.